Merhabalar. Bugün de size doğadan, balkonumun şöyle farklı bir köşesinden sesleniyorum. Ee, tabii zaman zaman güneşin azizliğine uğruyoruz. Geliyor, gidiyor. Artık onlar için kusura bakmayın ama müthiş güzel bir gün. Bilmiyorum şurada görüyor musunuz? Şöyle getireyim, aman çok da getirmeyeyim. Kırılacak yani tomurcuklar şunlar. İnşallah açtığında da bunları paylaşacağım sizlerle. Kırmızı kırmızı düşünebiliyor musunuz? Yani yeşilliğin arasında bir kırmızı. Şimdi bugün de aynı şekilde spor yapalım. Spor hareketlerini yapalım. Neler yapalım? Bugün kol için hareketler yapalım isterseniz. Evet, kol için hareketlerde ilk önce şöyle başlayalım. Şu omzumuzu omuzdan başlayalım. Kol daha sonra gelsin. Evet, omzumuzu bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şuradakileri herhalde hissediyorsunuz. Sonra işte her zaman söylediğim gibi beş, on, on beş şeklinde tekrar ederseniz yavaş yavaş vücudunuzu alıştırırsınız. Bir bakarsınız ki yirmi bir gün sonra bu hareketleri yapar pozisyona geleceksiniz. Sonra ara verip tekrar yapın. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Değil mi? Omuzlar ne kadar böyle güzel, e, çalıştı. Sonra öne yapın aynı hareketi. iki, üç, dört, beş. Bir ara verin. Daha sonra tekrar daha sonra deneyin. Denemenizi tavsiye ederim. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Sonra bunu da yine bir masaj salonunda söylemişlerdi. Harika bir şey. Özellikle şu kürek kemiklerini, e, çalıştırmak için çok çok güzel. Bakın şimdi şöyle tutuyorsunuz bunu, e, beden düz olarak şöyle. Evet, dümdüz. Ve şu kolu hiç hareket ettirmeden çekin, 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 çekin. Birden bırakmayın. Gelebildiğiniz kadar gelin. Ve daha sonra bir, iki, üç. Evet. Şu herhalde arkalarınızın rahatladığını hissedeceksiniz. Ama tabii ki rahatsızlıklarınız varsa bu hareketleri yapmayın derim.
Sonra yine yapalım. Bakın. Aynı hareket. Vücut dik. Bunu gerin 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 gerin. Arkaya arkaya gelebildiğiniz kadar gerin gerin gerin. Birden bırakmıyorsunuz. Bir, iki, üç. Aynı şekilde. Tamam. Bunu yine beş ile başlayın. beş, on, on beş, yirmi şeklinde devam edin. Şimdi gelelim diğer kolumuza. Aynı hareket. Şöyle görmeniz için güneş açısından da. Ha, evet. bir, iki, üç, dört, beş. Vücut bakın şöyle yapmayın. Yani kendinize dönmeyin. Amaç kendinizin dönmesi değil, şuradaki kasları hareket ettirmek. bir, iki, üç, dört, beş. Ve sonra bırakın. bir, iki, üç. Oh. Ha, evet. Bir defa daha yapalım. Yine tutun. Şurayı iyice tutuyorsunuz. Şu arkayı. Tamam, tuttunuz. Ve bunu tuttunuz. Bunu gel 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 gel. Evet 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 evet. Bırak. bir, iki, üç. Tamam. Harika. Oh, yani değil mi? Vücudunuz biraz rahatladı. Peki gelelim bir de şu da çok çok önemli. Bakın görüyorsunuz. Şunu yapıyorsunuz. Evet. Sonra bunu aynı şekilde şöyle çevir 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 çevir. Asıl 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 asıl. Kolunuzu değil mi? Asılabildiğiniz kadar. Yine birden bırakmıyorsunuz. bir, iki, üç. Tamam. Bir daha yapalım isterseniz. Şu kolu tutuyorsunuz yine. bir, iki, üç, dört, beş isterseniz sayın. Ve sonra bir, iki, üç. Tamam. Evet. Yine şuradan tuttunuz. Şöyle yapıyorsunuz burada. Ve tekrar yani şöyle geriye gideyim. Daha iyi göreceksiniz herhalde. Beden dik. Şunu asıl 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 asıl. iki, üç. Bırak. Tamam. Bıraktınız. Evet. Sonra, sonra yine mesela çok basit hareketler bunlar aslında, yapılabilecek hareketler ama vücut için süper hareketler. Şu hareketi yapalım. Şöyle bir, güller güllere çarpıyor, iki, üç, dört, beş. Tamam. Sonra bırakıyoruz. Ben hep beşer tane gösteriyorum. Hani yapamayanlar için yapamıyorum demesin, mutlaka yapacaktır. Bunu özellikle Dilek arkadaşım için geçen gün görüştüm. İşte yapamıyorum, edemiyorum dedim. Dilekçim yaparsın ve sevgilerimi söylüyorum Dilekçiğime, kızına, oğluna mutlaka yaparsın. Evet, yine bir, iki, üç, dört, beş. Evet, süper. Bekleyelim.
Derin nefes alalım. Doğada olmanın, değil mi? Evet, şimdi tam tersi. iki, üç, dört, beş yaptınız. Evet. Sonra yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Evet, süper. Şöyle biraz dinlendirelim. Sonra diğer kola geçelim. Yine bir, arka. <laughs> Doğada olunca değil mi? Böyle iki, üç, dört, beş. Çok çevirmiyorum. Güllere denk gelmesi ya da şöyle yapayım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Yani bu şekilde yaptık. Şimdi de iki e, kolumuzda beraber yapalım. Şöyle bir, çeviriyorum yavaş yavaş. İki, üç. Tabii böyle güller olunca her tarafta açmış olanları da size göstereceğim. Dört, beş. Aynı şekilde tersini, yani iki kolla beraber şöyle yaptık. Evet, dört, beş. Sonra elinizi, bakın şu hareket bile çok çok faydalı bir hareket. Elimizi, bileklerimizi şöyle dinlendirdiğimizde aynı şekilde, değil mi? Süper bir hareket. Zaten e, uzak doğu seyretmişsinizdir herhalde. Masaj, aslında masaj vücut için çok çok yararlı bir şey ve yaptırın derim. Harika bir şey ve her zaman en azından ayda bir yaptırın. Çünkü organların, e, kanın hareket etmesi, mesela en azından şöyle bir gerindiğimizde, değil mi? Harika bir şey. Mesela zaman zaman e, başınız ağrıdığında özellikle şurayı şöyle yaptığınızda, evet görüyorsunuz herhalde şu parmak aralarını mesela kimileri şöyle kütletir. Evet, yeter ki hareket yapın ve yeter ki e, doğada hareketli olalım. Yani doğada, açık havada çok daha güzel. Bu şekilde hareketler yapalım. Hatta şöyle bir de mesela esneme yapabilirsiniz. Esne, esne, esne. Sonra tam tersi geride şöyle esnediniz, esnediniz, esnediniz. Ve bir, iki, üç, dört, beş, değil mi? Evet, süper. Yani oh, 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 oh. Yine e, şey yapacağınız, şöyle durdunuz, vücut şöyle dik, geriye, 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 geriye bakabildiğiniz kadar ama vücut çevrilmesin. Başlarız yine bir, iki, üç geldiniz. Evet, yine aynı şekilde geriye, geriye, geriye.
Üç, evet. Üç, aha. Şöyle sağ, sol, ön, arka. Başın da aynı şekilde hareket etmesi çok çok önemli. Evet, şimdi bu tarafta pencere kenarında böyle ilk güllerimiz açtı. İnşallah bunların hepsi de açacak. Zaten ilk önce burası açmaya başlıyor. Ay şurada da var, şunları da göstereyim. Ay ay ay, ben bunları görmemiştim. Süper. Şöyle göstereyim. İnşallah gerisi geliyor. Zaten güneş burası çok gördüğü için ilk önce burası açıyor.